Sevgili gençler, dersimize hoş geldiniz. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Bu dersimizde üç tane çok güzel soru çalışması yapacağız. Dikkatlice takip edelim lütfen. İlk sorumuzdan başlayalım. A bire eksi iki, B beşe sıfır olmak üzere A B doğrusunu A C bölü B C eşittir üç oranında dıştan bölen, bakın dıştan bölen C noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sevgili gençler, şöyle bir doğru alalım. Burası A noktası bire eksi iki, buraya A diyelim. Şuraya da B diyelim. B noktamızda beşe sıfır. C noktamızda burası olsun sevgili gençler. Bunun koordinatları sorulmuş bize. Şurası eksi iki. Bakın A C B C'nin üç katı. Bu durumda B C'ye K dersek A B iki K olur. Dikkat edelim. A'nın koordinatları B'ye gelinceye kadar iki K'da. Bakın birden beşe dört artmış. Şöyle yapalım. dört artmış. ikide dört arsa, artarsa birde iki artacaktır. beşten yediye gelecek sevgili gençler. O, ordinatına bakalım. Eksi ikiden, eksi ikiden sıfıra iki artmış. ikide iki artarsa birde bir artacaktır. Yani sıfır bir artırırsanız bire gelir sonuç. Doğru cevabımız Denizli olur. İkinci sorumuza bakalım sevgili gençler. İkinci sorumuzda dikkatlice bakalım. Bu tür soruların çözümleri biraz kafa karıştırır fakat mantığını kavramaya çalışalım. Önce verilenleri yerleştirmeye çalışalım. Bakın A B, B C'nin iki katı diyor. Yani şurası K ise burası iki K'dır. Sevgili gençler, bunun temel esprisi bakın B noktası B noktasını O X eksenine birleştirelim. Burası dik. Bu şu demektir. Bunun şu nokta bakın O'dan buraya kadar şöyle T dersek O T uzunluğu, yani şöyle O T uzunluğu on altı birim. Ordinatı ise e, eksi dört. Yani şurası normalde dört birimlik bir mesafe var burada. Dikkat edelim, bu dikdörtgen şurası şu açıyla şu açı sevgili gençler birbirine eşit. Şu açı da şuna eşit sevgili gençler bakın. Burada ve oranı da bire iki. Bu açının karşısında dört varsa buradaki açının karşısında O A uzunluğumuz iki olacaktır. Dolayısıyla A T uzunluğu dediğimiz uzunluk da on dört olur. Benzer şekilde bu açının karşısında on dört varsa burada sevgili gençler oran olarak e, uzunluk olarak yedi var. Yani burası eksi, eksi yedi. D'nin bulunduğu yer eksi yedi. Yani sıfıra eksi yedi noktası olmuş oluyor.
Şimdi şu noktayı C noktasına gelelim. Şuradan bakınız. Şuradan şu karşılıklı şu üçgenler ve şu üçgenler birbirinin eş üçgenleri olacaktır. Yani şurası da bakın şu açı ve şu açılar birbirlerine eşit. Şurası doksan derece olduğu için şu açı şöyle diyebiliriz. Özdeş bunlar. Burası sevgili gençler iki birim. Dolayısıyla şurası on dört birim olacak. Şurası yani bunun apsisi on dört. Dikkat edelim. Şurası da uzunluk olarak buna eşit olacak. Yani şu eksi yedi dört birim daha aşağı düşecek. Eksi on bir olacak. sıfır eksi on bir noktası. Bu durumda C'nin koordinatları sevgili gençler apsisi on dört, ordinatı eksi bir olur. Toplamları bunları toplayacak olursak üç olup doğru cevabımız Ceyhan'dır. Son sorumuza bakalım sevgili gençler. Burada dikkat edelim. Ee, bir paralel kenar verilmiş bize. Bir paralel kenar verilmiş. Bu paralel kenarda bakın B E uzunluğu A E'nin iki katı diyor. Şöyle bir K dersek sevgili gençler burası iki K olur. Paralel kenarda karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bu durumda D C uzunluğumuz üç K olur. Aynı zamanda şu üçgenle şu üçgen birbirine benzerdir. Burası iki P iken burası ne olacaktır? üç P olacaktır. A noktasının apsisi beş, ordinatı yedi. Yani şurası sevgili gençler beşe yedi, bunu yazalım buraya. B noktası da sekize on beş. D noktamız da sevgili gençler eksi ikiye sıfır olarak verilmiş. Şimdi bize bu iki nokta arasındaki uzaklık soruyor. A noktasında bulunan aslan ile F noktasında bulunan filin arasındaki uzaklık nedir diye sorulmuş. F noktasının koordinatlarını bulmamız gerekiyor sevgili gençler. Buraya bakınız. Şimdi D noktası bakın apsisi eksi ikiden sekize on artmış. beş P'de on artarsa üç P'de altı artar. Yani eksi ikiyi altı artıracak olursak F noktasının apsisi dört olur sevgili gençler. Bakın beş P'de on artarsa üç P'de altı artar. Eksi ikiyi altı artırırsak dörde gelecektir. Benzer şekilde ordinatı sıfırdan on beşe artmış. beş P'de on beş artarsa P'de beş, üç artar. üç B'de dokuz artar. Yani sıfırdan dokuza gelecektir sevgili gençler burası. Bu durumda A, şurası A, A ile F noktaları arasındaki uzaklık soruluyor bize. İki nokta arasındaki uzaklık formülünü kullanacağız sevgili gençler. Şuraya bakalım. Bakın buraya x uzunluğu diyelim. X uzunluğumuz eşittir. X uzunluğumuz eşittir. Karekök içerisinde bakın apsisler farkı beşten dört çıkarsa bir, karesi bir olur. Ee, dokuzdan yedi çıktı. iki karesi dört olur. Dolayısıyla bu x uzunluğumuz sevgili gençler karekök beş olarak karşımıza çıkar. Doğru cevabımız Bursa olur. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.